Merhabalar. Herkesin farklı şekilde kullanmış olduğu bir kablo soyma yöntemi var. Ben de mengene yardımıyla sizlere tek damarlı 4 mm kare yüzey alanı olan kablonun nasıl soyacağını göstereceğim. Aynı zamanda çapına da bakalım kablonun. Kablonun kendi dış çapı 3,70 mm çapında. İçindeki iletken de tek damarlı yaklaşık 2,2 mm, 2,18 mm çapında. Farklı yöntemler tabii ki var. Özellikle bıçak kullanarak kablolar, tek damarlı kablolar kolaylıkla soyulabiliyor. İnce telli çok damarlı kablolar da keza bıçak yardımıyla soyulabiliyor. Bu tür kabloları da bıçak yardımıyla veya kesici bir başka aletle de soyulabiliyor. Fakat buradaki amacım benim içindeki kabloyu, içindeki bakırı mümkün mertebe zararsız bir şekilde temin etme ve sonrasında böyle bakır çubukları haline getirmek ihtiyacım var maketler için. Ondan dolayı da ben böyle bir yöntem buldum. Umarım tek damarlı kabloları soyma açısından bir takım kişilere fikir verecektir. Şurada birazcık kablonun plastik kısmını bakırdan ayırıyorum. Mümkün mertebe bakır iletkene zarar vermeden bunu yapmaya çalışıyorum. Biraz zahmetli gibi gelebilir. Fakat bakır üzerindeki çizik sayısı keskin bir aletle dışındaki plastiği soymaktansa bu şekilde soymak bana daha doğru geldi. Akabinde de bu dalgalı olan bakır iletkeni matkap yardımıyla yine bir ucunu mengeneye tutturarak düz hale getiriyorum. Bunu da sizlere birazdan göstereceğim. Biraz zahmetli bir işlem. Şöyle hafifçe bir aldıktan sonra dış kısım, kablonun dış kısmı mengenenin dışında kalacak. Fakat bakır içinde rahatça oynayacak şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şu anda dalgalı bir yapıda. Bir ucunu mengeneye kapatıyorum.
Diğer ucunu da matkapla kıstırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi dümdüz hale geliyor. Umarım merak edenler için faydalı bir video olacaktır bu. Bu döndürme esnasında her ne kadar bakırı soyarken yüzeyde bir keskinlik, keskin bir aletin vereceği zarar olmamışsa bile şu an yüzeyde döndürmekten kaynaklı bir pütürlükler var. Fakat bundan daha iyisi maalesef mümkün değil. Çünkü sadece bakır çubuklar çok ciddi fiyatlara satılıyor. 50 santimlikleri bile internette. Bundan dolayı eğer maketlerinizde bu tarz bakır çubuklara ihtiyacınız varsa tek damarlı için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim.